Tabii ilk başta sıkıntımız oydu zaten. Bir kişi eksik olarak eninde sonunda onun açığını kapatmak için daha çok koştuk. Adam adamadan ziyade biraz daha orta sahanın gerisinde alan yaparak, alanı koruyarak biraz mücadele ettik. Çok da başarısız değildik aslında. Yani eksik adamımız gelmeden bir iki dakika önceydik aslında ilk golü. İkinci yarı biraz daha hırslı başladık. Biraz daha basarak başladık. Golü de bulduk aslında. Beraberliği de yakaladık. Ama ondan sonra ya işte o ilk baştaki eksikliğin verdiği kondisyon düşüklüğü biraz daha topa basmalarımızda falan özellikle defans hamlelerimizde bizde zorluk yaşattı. Adam kaçırmalar yaşadık ve o yüzden kaybettik diyebilirim. Salim takımımızın en iyisiydi. Ona buradan teşekkür ediyorum özellikle. O da çok mücadele etti ama yine de olmadı. Kesinlikle karşı takımı da tebrik ediyoruz. Güzel maç oldu. Zevkli bir maçtı, zevkli bir müsabakaydı. Kazandıkları için de tebrik ediyoruz arkadaşlar.
Evet Salim, sana devam edelim. İleri hattaydın, top almakta zorlandın, geriye de geldin. Uzun toplar aldın fakat gene değerlendirmekte biraz şanssızdın. Bir golün var, sen ne düşünüyorsun maçla ilgili?
Öncelikle teşekkür ederim. Yani sonuçta bu bir takım oyunu. Ee, eksik başlamak bütün planlarımızı alt üst etti diyebiliriz. Daha fazla efor sarf ettik. Ee, Osman'ın da dediği gibi hani bir kişi eksik başladık, golü yedik, ondan sonra tamamlayabildik. Arkadaşlar trafikte takılmışlar. Yani e, korakor bir mücadele geçti. Öncelikle arkadaşlara teşekkür etmek lazım. Ayaklarına sağlık. Oldukça güzel futbol oynadılar. Çok koşmadan topu koşturarak oynadılar. Onun için zevkli de bir mücadeleydi. Ee, istediklerimizi yapmaya çalıştık. Elimizden geleni yaptık. Ee, zevk aldık. Yani oynadığımız futboldan hakikaten zevk aldık çünkü mücadele ettik. Hani tatlı sert bir maç oldu. Ee, karşılıklı özürlerle de geçti bazı pozisyonlarda. Onun için hani tekrardan arkadaşların ayağına sağlık. Daha iyi olabilir miydik? Olabilirdik ama kalecileri de iyiydi. İyi pozisyonlar yakaladık. Olmadı. Bundan sonraki maça bakacağız. Son maç hani birazcık bizim için ölüm kalım maçı gibi olacak. Ya tamam ya devam maçı olacak. Yani hatalarımızdan ders alıp öbür maçta daha iyi olmamız lazım.
Evet, başarılar diliyoruz. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Teşekkürler.